Merhaba arkadaşlar. Bugün köye geldik. Oğlumun kaza hayrını yapıyoruz. Oğlum babaannesi onun için hayır yaptı bugün. Yapacak bugün. İşte tavuk, pilav, işte mangal, konu komşu, aileler, tanıdıklar, akrabalar hep birlikte toplanıp yiyeceğiz. Konu komşuya dağıtılacak. Bazı arkadaşlar biliyorlar zaten. Benim oğlum geçen hafta kaza yaptı. Motor kazası. Benim oğlum kurye.
Görüntüsü güzel görünüyor.
Yeni ehliyet almış bir bayan, 2-3 defa kullanmış sanırsam, acemi. Oğlumla kafa kafaya giriyorlar. Dönüş yapmak isterken oğlumun şeridine giriyor. %100 karşı taraf hatalı zaten. Yani çok ucuz atlattık. Boynu kırılabilirdi, ayağı bacağı kırılabilirdi. Her türlü risk vardı. Çok çok ucuz atlattık, hem de öyle böyle değil. Ağır bir kazaydı yani aslında bakıldığında. Motorumuz pert oldu. Çok şükür canına bir şey olmadı. Herhangi bir kırığı, dikişi, çatlağı bir şeysi yok. Biz de onun için işte hayır yapmaya karar verdik. Onun için buradayız şimdi. Başlayacağız, dağıtacağız. Allah kabul etsin diyorum şimdiden. Tabii ayrıyeten ben de o gün işte kazanın olduğu gün tuz ekmek dağıt derler. İşte yedi kapıya denir. Tuz ekmek dağıttım. Ayrıyeten de işte bir ihtiyacı olan bir ailenin mutfak masrafını gördüm. Şimdi de burada işte tavuk pilav dağıtacağız.
Babaannesi.
Evet. Allah kabul etsin anne.
Heh, afiyet olsun. Ana burada Güler aban geldi mi? Bilmem.
Bak iyi mi koymuşum?
İyi dibini bile durmadan.
Çok güzel oldu.
Vallahi çok harika görünüyor.
Evet. Ben de dedim. Tadı da güzel.
Ben daha tadına bakamadım.
He?
Ben daha tadına bakamadım ya.
Kilidini cebime koydum.
Hı?
Kilidini cebime koydum.
Kilidini mi? <laughs> Çözdü almış Mustafa Ali de.
Aradın mı anam cebimi?
Oh, mis oldu.
Götür al git birini anam, boşalttır gel. Götür. Ben bunu kapacağım, sıcağa kadar ederim diye.
Aynen öyle.
Bak ki buradan Güler'e ben var mı bak bakalım.
Gelmedi daha o. Güler abla. Geldin mi? Heh, dur bekle. Geldi, hoş bulduk. Geldi Güler abla. Ver Güler ablanın kanı. Evet, o kemik.
Evet. Komşu penceresi buradan. Abla. Al bakalım.
Sağ olun. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Sağ ol. Amin.
Senin oğlun ayrı mı?
Aynen, benim oğlanın ayrı. Kaza yaptı ya. <laughs> Sağ olasın abla. Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, sağ olun. Evet tabii hayrımızdan. Mahallenin bütün kedileri doydu. Bir bunun iki katı daha vardı. Doyanlar gitti. Gel gel sen de gel. Gel bebiş. Gel, sen doydun mu? Öbür tarafta vardı bir tane. Bunlar da hayırdan sebeplendiler. <laughs> Pisi pisiler. Benim de sesim kötü bu arada. Yaz gribi oldum tabii. Atlatmaya çalışıyorum.
Öyle da dağıldı biliyor musun? Güzel olmuş ama iyi çekiyor.
Aynen.
O ay 700. Mesela bunu niye diyor bu karıyı da senin götürmeye
Güzel yağ ya.